Merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir masal ile karşınızdayım. Eğer masallarımı dinlemeyi seviyorsanız kanalıma abone olabilir ve videolarımı beğenebilirsiniz. Bugünkü masalımız Kurt ve Köpek Masalı. Umarım beğenirsiniz. Keyifli dinlemeler dilerim. Bir varmış, bir yokmuş. Bir köpek ormanda gezinirken yaşlı bir kurtla karşılaşmış. Bu kurt hasta ve çok zayıflamış görünüyormuş. Hatta ayakta zar zor durabiliyormuş. Köpek kurdun bu haline çok acımış. Kurda doğru dönüp "Ne kadar da kötü görünüyorsun böyle kurt kardeş. Ne oldu sana böyle? Herkes bizi düşman bilse de biz seninle akraba sayılırız. Doğrusu sana yardım etmek isterim" demiş. Bunun üzerine kurt, "Hiç sorma köpek kardeş. Ağır bir hastalığa yakalandığım için uzun süre avlanamadım. Şimdi iyileştim ama bir av yakalayacak kadar gücüm yok. Ben de böyle aç susuz dolaşıyorum. Ne yapayım?" demiş. Köpek kurdun bu söylediklerini çok üzülerek dinlemiş. Bunun üzerine, "Sen hiç üzülme. Ben sana yardım edeceğim. Bu akşam benim sahibimin kızının düğünü var. Akşam olunca köyün dışındaki çalılıklarda beni bekle. Ben sana düğünden kalan yemeklerin artıklarını taşıyacağım" demiş. Birkaç gün boyunca köpek tarafından beslenen kurt sonunda kendini toparlamış ve eski kuvvetine kavuşmuş. Teşekkür edip vedalaştıktan sonra da ormanına geri dönmüş. Aradan yıllar geçmiş. Köpek iyice yaşlanmış. Sahibi de yaşlanan bu köpeği dışarı atmış. Ormanda aylak aylak gezen köpek eski dostu kurtla karşılaşmış. Kurt, "Hayrola, çok perişan görünüyorsun" demiş. Köpek derince içini çekmiş. "Yaşlandım artık, sahibimin işine yaramıyorum. Bu yüzden beni istemiyor" demiş. Kurt, "Ya biz seninle eski dost değil miyiz? Sen bana yardım etmiştin. Benim hayatımı kurtarmıştın. Şimdi yardım etme sırası bende. Hemen bir plan yapalım" demiş ve bir süre boyunca düşünmüşler. Sonunda "Tamam, buldum" demiş. "Senin sahibinin küçük bir çocuğu vardı değil mi? Şimdi ben onu gidip kaçıracağım. Sen de çocuğu geri götüreceksin. Böylece sahibin seni yeniden el üstünde tutacak" demiş. Kurdun bu planı köpeğin çok hoşuna gitmiş. Hemen kurt kaşla göz arasında gidip çocuğu ormana getirmiş. Köydeki herkes silahlanmış ve ormana koşmuş. Çocuğu aramaya koyulmuşlar. Ancak daha ormana girmeden yaşlı ve işe yaramaz diye evden kovdukları köpek çocuğu geri getirmiş. Bu olaydan sonra yaşlı köpeğin itibarı öyle artmış ki insanlar onun kahramanlığını uzun süre boyunca çocuklarına anlatmışlar. Kurtla köpek arasındaki bu danışıklı dövüşü hiç kimse anlayamamış. Bu masal da böylece bitmiş.